Protokol Phantom'la A'ya giriş yaptık. Orada bir Reyna var abi. Onu bir sarsalım şöyle. Kaydık. Onu Sky'da sarsılmış. 2'de 2 yaptık. Gelir mi? Abi çok iyi Phantom. Bence kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Jet var burada. Onu da aldık. Chamber bize pompalıyla sıkıyor. Onu da indirdik. Penta. Penta. Yırtıl.
Yırtıl dedim amına.
Oğlum çok iyi Phantom lan.
İki eldir adam görünüyor.
Abi burada ses var. Killjoy kör oldu. Lan Sage'i nasıl vuramadık ya? Abi yılan duvarı. Gelin gelin. Buyurun buyurun. Hoş geldiniz abi. Hoş geldin Reyna. Hoş geldin Killjoy. 3 tane düşürdüm abi. Var mı? Gülme. Var mı burada? Sage de burada. Onu da aldım. Penta. Ace'imi verin. Ace'imi... Ya senin ben... 90. Reyna hamamda duş alıyor. Onu vurduk. Ne oluyor? Kim can? Biri bir şey istiyor. Anlamadım. Oho, buralar karıştı. Kayboldum arkadaşlar. Kaybım şu an. İlan verin. Şunu kaldıralım. Kalk lan yerine yat. Heh. Kaldırdığım adama kilitlendi salak. Var mı? Oy, içinden geçtik abi A'nın. Nice nice. Lan patlıyor mu? Yes be. Gel buraya. Ay, hadi bakalım. Abi yılan gibi çömdüm buraya. Sage'in ağzına vurdum. Bu uyuyor. Oğlum <laughs> nereye bakıyorsunuz? Buradayım. Sky gel buraya. Adamlar nerede olduğumu bile bilemediler lan. Phantom'a bak yavrum. Abi Sage selamünaleyküm. Reyna ne yapıyorsun? Bizim bombamızı niye çözüyorsun? Biz kurduk onu. Şimdi...
Lan caz yapma sikerim.
Bağırma lan, neye kızdın lan? Robot patlat oğlum onu. Abi Sage'i yukarıdan vurduk. Reyna arkandayım bu oğlum. Robot yırt oğlum onu. Zınk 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 zınk. Abi kurttan saklanma tekniği bak. Bunu kimse bilmez. Bak 200 IQ duvar. Gelir mi? Hadi oğlum rushlayın. Hadi. Evet Sky elendin oğlum.
3 HP.
Lan caz yapma sikerim.
Reis kızdı. Kızdığı gibi öldü. Bunlar da beni arıyor. <laughs> Çok iyi. Abicim işte böyle bir duvar bu da ya. Bir atlayalım. Abi yine clutch mı atacağız biz zorla? Sage'i gördük. Allah, operatörden de mermi yiyorduk abi. Abi nefret ediyorum şu durumdan. Nereye gitti? Gel buraya Sage. Arkandayım. Vuramadım adamı. Gel oğlum. Yat aşağı bakayım. Omen'da operatör vardı. Yarılasak. Allah Allah. Al bunu ağzına. Atlama oğlum. Helal lan robot.
Hep bunun için çalıştım.
Hoş bulduk kardeşim. Hoş bulduk. Hadi güle güle.
Yerleştirildi.
Dünyası çok küçük bak. Omen şöyle CT'ye bir buz abi. Nerede bu Omen tanrım? Omen tanrımın ağzına verdik. Robot parçala oğlum. Parçala. Atıl kurt. Abi gelir mi? Geldi. Şuna bir bıçak atsam. Allah zort. Zort abi. Zort olduk. Gelir mi bıç? Al. <laughs> Vurdum. Sen benim silahımı çalarsın ha Jet. Öyle bıçakla alırım. Kalk lan yerine yat sen de. Abi skin'e para vermiyor. Benim silahımı alıyor. Ben tabancayla oynuyorum. Bıçakla alın benden abim yani. Koşma kuzum. Koşma. Çözdürmem ki o bombayı. Gel kovala beni. Gel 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 gel. Hadi bakayım güle güle. Zaten beni vursa da o bombayı çözemeyecekti. Ha şöyle buzladık. Killjoy öldün abicim. Var mıdır Heaven? Takım hiç oynamıyor ki abi. Kalk lan. Takım oynamıyor abi. Biz götürüyoruz her şeyi. Tamam yeni Phantom'ımız var. Güçlü. Jet yat abicim. Sıkıp durma. Bunları ben zorla kaldırıyorum zaten. Sage gel abicim. Yat. Sovayı bari gidin vurun lan. Ben vuracağım. Gel. 4'te 4 gelir mi? Geldi. Tara oğlum. Tara oğlum robot. Abi bu koşuyor hep. Gelir mi? Reisim arkandayız bu oğlum. Evet, Jet'le köşe kapmaca oynam. Evet. Yırtıl. Tara oğlum robot. Abi Sage arkandayım. Al. Radiant'ım arkadaşlar. Lan ne bakıyorsun lan oradan? Deyyus Omen.
Sky'ı gördük aşağıda. Sky'ı bayılttık abi. Yukarıda Omen bize köy yılanı oynayışı yapıyor. Omen'a da bir headshot. Diyarbakır yoluna, kay Diyarbakır yoluna, belalım, belalım.
Swear I won't forget this, why do I regret this?
<laughs>
In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious.
Abi Sky'ı sarstık, öldürdük onu.
I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken.
Jet yat abicim aşağı. Var mı burada? Allah.
I feel like an ocean, filled up with emotion.
Allah'tan körmüş adam. Sage de burada. Puh.
Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken.
Reyna o Odin'e ağzına sokarım.
I can't move on till I let go.
Gelirim buradan. Jet'i vurduk. Sky gel önümde kurt at. Aynen.
Öldü.
Hop bir dodge'ladık Phoenix'in olayını. Kalk bakayım. Aklını karıştırdık onun iyice. Yırtıldı. Abi şu Phantom'la şuradan. Evet ağzına aldın sen. Bir iç ister misin kardeşim? Protokol imzalayacağız seninle. Smoke. Al bunu buradan. 4'te 4 geliyor. 4'te 4. Reis bir düşündü ne yapsam diye. Takımda bir tane Phoenix var arkadaşlar. Flashlıyor beni. Brimstone yat aşağı kuzum. Yat aşağı kuzum. Reis bize taş atıyor. Uçuruyor abi bizi. Lan ben Brimstone'u vurdum. Niye kaldırıyorsunuz ki o adam? Adam yatıyordu dedem. Bak bir de cehennem attı. Bir daha öldürdüm seni. Hadi bakayım. Kalk lan yerine yat. Abi Ares'e giriyoruz çünkü Phantom paramız kalmadı. Burada Sky var. Onu patlattık. Altta Yoru var. Onu da kafasına vurduk. Jet'e. <laughs> Jet zıplıyor. Ver lan şu Phantom'ı. Hırsız. Abi Sage hep buraya çıkıyor durmadan. İn lan aşağı.
Spike B'de düştü.
Yoru buradayım aslan parçası. Abi Sage'e ayar oğlum. Oraya çıkıp çıkıp bizi vuruyor ya. Bak Radiant taktiği abi. Şöyle. Reyna bekle. Sky yat oğlum. Al bakalım bunu ağzına. Reyna o körü alır ağzına sokarım. Atma kuzum o körü. Böyle bir koştuk kaydık. Reis buralara çıkmaya çalışıyor. Hop, puh. Abi Reyna'yı bayıltmaktan kendim bayıldım. Nereye bakıyorsunuz lan abi? Abi Chamber'ı iğne deliğinden vuruyoruz abi. Çok iyi. Yırtıl Chamber.
Yük kalmadı.
Abi şuradan bir... Oy kafadan. Nerede? Onu vurduk abi. Onu da kafadan vurduk. Neredeler? Puh!